Türk sofralarının vazgeçilmez bakliyatları arasında yer alan kuru fasulye ile pilav renk değiştirdi. Yurt dışından ithal edilen siyah fasulye ve kırmızı pirinç önümüzdeki günlerde market raflarındaki yerini almaya hazırlanıyor.
Türk gıda piyasasına iki yeni ürün girdi. Yurt dışından ithal edilen siyah fasulye ve kırmızı pirinç önümüzdeki günlerde marketteki yerlerini almaya hazırlanıyor.
İşte bu siyah fasulye kilometrelerce uzaktan Peru'dan geldi Türk mutfağına. Bildiğimiz diğer fasulyeden farkı ise mideyi rahatsız etmemesi.
Magnezyum oranı oldukça yüksek, lif oranı oldukça yüksek beyaz pirince göre. Bir de tabii bunun kepekli bir tür olduğu için glisemik endeksi düşük. Hani beyaz pirincin karbonhidrat oranı yüksek olduğu için bazı insanlar, özellikle kan şekeri problemi olanlara tavsiye edilmez. Bunun glisemik endeksi biraz daha düşük. Dolayısıyla lif oranı daha yüksek. O bakımdan beyaz pirince tercih edilebilir bir ürün. Gördüğünüz gibi kabuk atmaz zaten. Kabuk çok ince kabuklu bir üründür. Fasulyenin zaten gaz yapan, mideyi rahatsız eden kısmı aslında kabuğudur. İnce kabuklu bir üründür.
Türk sofralarına yenilik getirmesi beklenen ürünlerin maliyeti ise yüksek.
Bunlar biraz pahalı ürünler, niş ürünler malum. Dolayısıyla biraz daha klasik fasulyeden ve pirinçten biraz daha pahalı. Kırmızı pirinç rafta 6,5 lira gibi olur yarım kilogramı ama. Siyah fasulye de herhalde 3,5 lira gibi olacaktır.
Siyah fasulye ile kırmızı pirinci pişirme yöntemi diğerlerinden biraz farklı. Örneğin beyaz fasulyeye salça ve domates konurken siyah fasulyeye konmuyor. Ayrıca pişirirken dikkat edilmesi gereken birkaç püf noktası bulunuyor.
Kıymayla kavuruyoruz. Kıyma soğanla beraber kavuruyoruz. Suyunu ilave edip bir 45 dakikada öyle pişiriyoruz. Zeytinyağı ilave ediyoruz. Ama diğer kuru fasulyeden tabii içinde salça yok, biber yok. Domates de koymuyoruz. Pişirme açısından bunu kaynar suda 1 saat ıslatıyoruz. Kaynar olması lazım. Daha sonra zeytinyağına koyuyoruz.
Kısa bir ara vereceğiz şimdi.